Berkay Kılıç, Kayısalı antrenörü Sayın Arif Yılmaz adına güreş yapıyor.
Aslında üç yılını bu yıl Allah nasip etti, dokuzuncusunu yapıyoruz. Sadece bir güreş yapmıyoruz.
Kaysalı.
Burada biliyorsunuz Er Meydanı, müze ve spor kompleksi parkla birlikte açmış olduk.
Mustafa Sazlı, Dere, Adana Güreş, Adana İsmet Atlı Güreş Eğitim Merkezi'nin pehlivanı Adana.
Kozan'a hayırlı uğurlu olsun, güreş severlere hayırlı uğurlu olsun. Güreş itibariyle değerlendirdiğimizde biraz önce siz de seyrettiniz.
İş adamı Sayın Serdar Özyurt adına güreş yapıyor.
Türkiye'nin en kıymetli güreşçileri buradalar. Birbirleriyle kıran kırana güreş yapıyorlar.
Sayın Musa Özdoğan çırağı,
Düşünün, tarihi Kırkpınar baş pehlivanı, altın kemer takmış e, Fatih Atlı bile geldi.
Kazım Yeral Hatay.
Ne güreşler yaptı, ne kavgalarla yaptılar.
Evet.
İlk İsmet Atlı güreşinde baş pehlivan olan Ali İhsan Bey pehlivanın yaptığı güreşi gördünüz. Ne güreş oldu? Keyifli bir güreş, kıran kırana bir güreş oluyor. Hem e, ruhen tatmin olduk hem de gözümüzle tatmin olduk.
E, gerçekten İsmet Atlı e, sporla, sanatla e, şehri birleştiriyor. Hep vurguluyorum. E, bu manada da önem arz ediyor. Tabii ki güzel de kalabalık var. Şehir dışından, Kahramanmaraş'tan, farklı illerden gelenler olmuş.
Sayın Musa Delibaş güreş yapıyor.
E, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Şöyle e, sanat, spor ve eğitim bu şehrin ortak bileşeni.
Adana Kozan. İbrahim Tatlı Adana Kozan.
Tüm Türkiye'nin ortak bileşeni. Bu konuda herkes yüreğini ortaya koydu.
Hamza Ramazan King Kim İsmet Atlı Güreş Eğitim Merkezi'nin pehlivanı Adana.
Büyükşehir'in ekibi e, yüreğini ortaya koydu. Gördüğünüz civar ilçelerin tamamı burada. İlçe belediye başkanlarımız burada, protokol burada, il protokolü burada, ilçe protokolü hiç buradan ayrılmadılar.
Kemal Kamer Kemal
E, hakikaten İsmet Atlı ismi olunca herkesin ortak değeri haline dönüştü. Biz de bu işten e, keyifli, öyle keyifliyiz. Ben işin iki tarafıyım, iki tarafıyım.
Kozan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Atlı adına güreş yapıyor.
Bir, Mustafa Atlı olmak sıfatıyla belediye başkanlığının yeğeni ol, şeyin, İsmet Atlı'nın yeğeni olmak sıfatıyla ben bir tarafım.
Adana Kozan. Mehmet Emir Özdemir Hatay Dörtyol Belediye Başkanımız
İşin diğer tarafında ise ben belediye başkanıyım, işin yine taraftarıyım. O yüzden benim için hakikaten böyle ee, onur verici bir durum.
Sayın Doktor Bahadır Amaç adına güreş yapıyor. Hatay Dörtyol.
Keyifliyiz.
Evet. E, başkanım bir de tabii ki ilçeleri, kent e, e, onur veren programlar, e, geleneksel programlar.
Mehmet Gök Musa Torun adına güreş yapıyor. Osmaniye.
İsmet Atlı güreşleri, başka bu, bu tür e, kültürel, sanatsal, geleneksel çalışmalarınız e, var mı veyahut da e, talep gelirse var mısınız?
yetmiş kilo Abdülkadir Höş Hocası Ahmet Çınar adına güreş yapıyor.
Şöyle
Çünkü mesela Konya gibi farklı illeri, mesela Rus törenleri Konya'nın bir markasıdır.
Hatay Assa İbrahim Çolak Sayın Mahmut Osman güreş yapıyor.
bizim bir hayal, benim bir hayalim var. İnsan, çocuklar, gençler ya sanatla uğraşacaklar, ya sporla uğraşacaklar, ya eğitim bir noktasında olacaklar.
Osmaniye Sporcu Eğitim Merkezi'nin pehlivanı Osmaniye.
Eğitime dair çok ciddi yatırımlar yaptık. Bunun meyvesini Allah nasip ederse bu üniversite sınavıyla birlikte görmüş olacağız. Ben onlara sadece eğitim vermiyorum. Yarın bir gün inşallah hem Çanakkale hem Anıtkabir'e götürmüş olacağız. Bunun programları yapıldı. Spor, işte görüyorsunuz çok ciddi bir bütçemizi ayırdık. Ciddi bir kompleks yaptık. Ciddi bir iş üretiyoruz. Ama Allah nasip ederse e, önümüzdeki dönemlerde sanata dair de yatırımlar yapmak istiyoruz. Hemen karşı tarafta ve sanat merkezimiz var. beş yüz yirmi tane öğrencimiz var. Artık şehrin içerisinde e, sanat insanlar e, müzik yapabilir hale geldik. Birçok şeyde, köyde işte en kısasından söylüyorum.
Evet, evet.
Akdam'da, göllerde e, şenlikler yaptık.
Evet. Yani burada e, elemanlarla.
Yapacağız. Şimdi burada Allah nasip ederse bu er meydanı, karşı taraftaki Ebu Feyzi Elçi Bey bu şehirde sanatı, sporu çok konuşturacak.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Emeklerinize. Burada şöyle sadece bizim, sadece Mustafa Atlı'nın emeği ifade etmiyor. Burada ben olacağım, şehir gazeteciler, basan olacak, federasyona ya da dair organizasyonlar buradalar. Bence e, kıymetli bir şey.
Evet, teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İlahi ferman öyledir bir bakın. Onlar, onlar cennette Allah'a yakın, şehitler ölmez. Ama bu Türk milletini tankla, tüfekle sindiremezsin.
Evet efendim, şimdi de Kozan Belediye Başkan Yardımcımız Alev Ataş'la birlikteyiz.
Merhaba.
Alev Hanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, program gerçekten geniş bir katılım var. Güzel bir heyecan var. Çevre düzenlemesi olsun, buradaki tesis olsun, e, reklam, tanıtım, yani programa e, fazlasıyla önem verilmiş. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hoş geldiniz. Sizler de ayağınıza sağlık. Burası bir emek. Film çekimlerinde kamera arkası var dediğimiz sahne. Tüm belediye personel arkadaşlarımızın emeklerine sağlık. Temizlikten park bahçeler, şantiye, herkes kalbini koydu. Bugün bunun onuru ve gururuyla tüm misafirlerimizi aksaklık olmadan engelsizce ağırlamanın keyfini ve onurunu yaşıyoruz tabii. Dokuzuncusu düzenlenen Güreş Festivali'nde Büyükşehir'le birlikte ortak bir çalışmamız oldu. Onların da koydukları emek için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ama biz Kozan Belediyesi olarak haklı gururumuzu yaşıyoruz. Onun ifadesi de yüzümüze yansıyordur herhalde, mutluluğumuz.
Evet, tebrik ediyoruz. E, burada güzel bir meydan oluşmuş.
Teşekkür ederiz.
Yani sadece güreş değil, farklı sosyal etkinlikler de burada yer alacak mı daha sonra?
Daha sonrasında evet çok güzel sürprizlerimiz var ama onlar sürpriz. Sizler bizi daha çok ziyaret ettiğinizde biz de sizlerle projelerimizi paylaşırız.
Evet.
Müzemizi yeni yaptık. İsmet Atlı amcamızın, dünya şampiyonu İsmet Atlı adına düzenlediğimiz Organize ettiğimiz projenin arkasında onun adına yaptığımız bir müze var. Ee, bu burada baki kalacak. Bizden sonra da Kozan'ın Kozan'a hediyemiz olacak. Tabii ki burası devam edecek. Bu şenlikler, şölenler. Emin olun bir dahaki yıl daha fazlasıyla geleceğiz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Bildiğim kadarıyla sizler de bir güreşçisiniz.
Mehmet Emin Demir yirmi üç numara,
Tabii ki ben İsmet Atlı benim dayım olur. Biz onları güreşlerini yaptığı mücadeleyi dinleyerek büyüdük.
yirmi beş numara Fatih Kambur, yirmi altı numara Yusuf Bulut, yirmi yedi numara Tunahan Turcan, yirmi sekiz numara Abdullah Güngör, yirmi dokuz numara Uğur İltegün, otuz numara
Ee, biz de uzun zaman milli takımda güreştik. Avrupa'da falan derece yaptık dünyada Akdeniz oyunlarında. Ee, tabii olimpiyat dünya şampiyonu nasip olmadı. O da Allah'ın şeyi.
Evet.
Kemal Mısırcı,
Ee, ama inşallah yeni nesil çok çocuklar var.
otuz bir numara Kerem Dede, otuz iki numara Adem Ustaoğlu olarak başpehlivanlarımız kurallarını çekmişlerdir.
Bu işlere biraz ağırlık verirsek, biraz daha bu etkinlikleri düzenlersek yeni şampiyonlar çıkacak. Çok iyi çocuklar çıkacak.
Evet, er meydanda bir şey olmayanlar dışarıya. Burayı da boşaltalım. Siviller dışarıya. Millet güreş seyrediyor arkadaşlar.
Evet, şu anda e, Kozan Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Özgür Çoban'la birlikteyiz.
Hüseyin Civelek yirmi altı numara.
Efendim merhabalar.
Evet.
Merhabalar.
Yasin Şahin.
E, çok geniş kapsamlı bir etkinlik yapılıyor.
Evet.
E, hazırlanma süreçlerinde neler yaşandı, e, nasıl bir süreç izlendi?
Tamam. Kurasını Feke Milliyetçi Hareket Başkanımız Sayın Fikret Çilingir Beyefendi çekiyor.
E, İnşallah devamı da olacak sanıyorum. E, bu geleneksel hale gelen dokuzuncusu düzenlenen İsmet Atlı Karakucak güreşlerinin biraz sizden bilgi alalım.
Bir dakika beklesen. Evet, kurayı. Buyurun başkanım.
Öncelikle e, kıymet verip zaman ayırdığınız için, festivalimizde bu kadar uzun süre kalıp değerlendirmelerde bulunduğunuz için Kozan basın olarak sizlere teşekkür ediyoruz.
Açalım değerli başkanım. sekiz numara bak Yasin Şahin sekiz numara. Evet.
E, belediye başkanımızın geçtiğimiz yıl sekizincisi düzenlenen güreş festivalinde dokuzuncusunu Allah nasip ederse yedi buçuk dönüm alanda demişti.
Serdar Çavuşoğlu geliyor kurasını çekmek üzere. Kurasını Saimbeyli Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım Sayın Mehmet Durmuşoğlu Bey çekiyorlar.
Allah kısmet etti, on dört dönüm alanda oldu. O da şehir merkezinde ve şehre hitap edecek, şehre mal olabilecek bir yerde oldu.
Buyurun değerli başkanım. Açalım. Serdar Çavuşoğlu.
Öncelikle Millet Bahçesi ve İsmet Atlı Müzesi Kozan'ımıza hayırlı olsun.
otuz dokuz numara Serdar Çavuşoğlu.
Bugüne gelecek olursak başkanımızın bir sözü var. Spor ve sanat siyasetin her zaman üstündedir.
Mehmet Can Üngör.
Bugün arkamda hem Zeydan Karalar'ı hem Mustafa Atlı'nın fotoğrafını yan yana görebiliyorsunuz.
Evet.
Bunu siyasetin olduğu hiçbir yerde sanat ve spor eklemediğiniz sürece bu fotoğrafları çok zaman yan yana göremezsiniz.
Evet. Mehmet Can Üngör.
Çok doğru.
Bugün sanat ve spor siyasetin üstünde bir yerde ve onun gereği olan bir tabloyla karşı karşıyayız.
Göksun Güreş Ağamız Sayın Zafer Gülbey'i kura için bekliyoruz.
Bildiğim kadarıyla Türkiye'de ilk güreş müzesinin açılışını yapmak da yine bizlere nasip oldu, Kozan'ımıza nasip oldu.
Kozan e, Ataspor'umuzun başkenti konumunda. Az önce de röportaj yaptığınız dünya şampiyonu Fatih Atlı abimiz de ve onun gibi birçok e, ağır siklette yarışan e, abiler diyelim.
Dört numara Mehmet Can Üngör. Evet, hemen lütfen geçelim. Mustafa Cebeci geliyor kurasını çekmek üzere.
Onlar burada, buradalar.
Mustafa Cebeci'nin kurasını
Allah onuncusunu, on birincisini, on ikincisini de hep birlikte güler yüzlü barış içerisinde yapmayı nasip eylesin.
değerli Erdoğan Akkuş hocam çekiyor. Buyurun hocam.
Evet. E, Kozan'ın e, her yerinde, <clears throat> caddelerinde, sokaklarında her yerde bu e, organizasyonun duyurusu vardı.
Sayın Erdoğan Akkuş. Evet, ilk temsilcimiz Sayın Mithat Birer çekiyor.
Gerçekten çok da güzel hazırlanılmış yani çerçeve olarak.
yirmi beş numara Mustafa Cebeci.
Biz tabii biraz da reklamcılık e, işinden de bakıyoruz.
Evet.
Yani gerçekten güzel hazırlanılmış bir program, etkinlik.
Ömer Dizidara geliyor kurasını çekmek üzere.
E, emeğinize sağlık. Son eklemek istediğiniz bir şey varsa
Zabıta müdürüm gel bakayım buraya. Dur bekle.
Şimdi tekrar teşekkürle başlamıştık.
Bekle. Zabıta müdürüme çektireceğim.
Teşekkürle de bitirelim.
Bir dakika isim okuyoruz yavrum.
Biliyorsunuz bu festival dün başladı.
Bir dakika geliyor.
İsmet e, Atlı Güreş Festivali'nden önce dün stadyum önünde Ali Kınık sanatçımız e, süreci başlatmış oldu.
on beş numara Ömer Faruk Dizidar on beş numara.
Dün alanı dolduran on binlere, bugün burada olan binlere teşekkür edelim.
Evet, fotoğrafa geç Ömer. Sertaç Üngör geliyor.
E, Mustafa Atlı Başkanımıza inanmaya devam etsinler.
Bekleyelim. Sayın Selçuk Atlı Beyefendi kurasını çekiyor.
E, hizmetlerin daha güzellerini zaman içerisinde hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz.
Buyurun, buyurun efendim.
E, sizlere de tekrardan teşekkür ediyoruz. Kıymetli vakitlerinizi ayırıp burada bizle beraber olduğunuz için. Teşekkür ederiz.
biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim merhabalar. Sizi bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
Merhabalar. Ben iki bin on dört Kırkpınar Başpehlivanı Fatih Atlı.
Yusuf Bulut, evet.
Evet.
Ee, Kozan'a, Pehlivanlar Diyarı'na bugün buraya e, başkanımızın da destekleriyle yapılan Karakucak güreşlerinde mücadele etmek için geldim.
Yusuf Bulut'un kurasını eski pehlivan Sayın Mahmut Atakan hocam çekecektir. Mahmut hocam buyurun.
Elimizden gelen bütün mücadele yapacağız.
Evet.
Ee, Rabbim kazasız belasız bir güreş getirmeyi nasip etsin.
Evet.
İnşallah birinci olurum burada. Ee, bu topraklar pehlivanlar, yiğitler diyarı.
on yedi numara, evet, Yusuf Bulut,
Ee, bu güreşimizin bu e, kötü giden döneminde başkanımız böyle bir organizasyon yaptığı için çok teşekkür ediyoruz.
eski baş pehlivanı merhum Ali Bulut hocamın mahtumanı.
Ee, buradaki bu cefakar güreş seyircisi gerçekten güzel güreşleri hak ediyor.
Ee, tamam şimdi oldu. Evet.
İnşallah biz de elimizden gelen bütün mücadeleyi verip onlara bugün burada güreşi doyuracağız.
Değerli mahtumuna fotoğrafa bir geçer misin güzelim?
Efendim İsmet Atlı sizin için ne ifade ediyor?
Fatih Kambur geliyor kurasını çekmek üzere.
İsmet Atlı bizim için, e, İsmet Atlı yenilmez. E, İran Fatih'i tahtından eden büyük şampiyon olarak yıllardır e, onu örnek alarak onun mücadelelerini, müsabakalarını dinleyerek büyüdük biz bu topraklarda.
Eski milli güreşçimiz, eski emniyet müdürümüz, emekli emniyet müdürümüz
E, çok büyük bir ustamız, çok büyük bir hocamız.
Sayın Remzi İnceler hocam çekecektir.
Mevlam gani gani rahmet eylesin.
Evet, aslı nesli bu toprakların öz evladı.
Ee, inşallah ondan sonra da bu topraklarda onun gibi nice şampiyonlar yetişir.
Buyurun değerli hocam.
Nice şampiyonlar bu memlekete altın madalyalar, altın kemerler getirir. Temennimiz o yönde. Ee, bu aşamada bütün siyasilerin ve halkımızın desteklerini bekliyoruz.
otuz yedi numara Fatih Kambur, hemen fotoğrafa geçelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Gel desteğe öyle gidiyoruz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Başarılar.
Sağ olun.
Ee, nasıl buldun güreşleri, festivali?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yapana, sebep olana hep Allah razı olsun. Yeme geçene, geçmeyene de seyirciye de helal olsun.
Evet, baş pehlivanlarımız hazırsak lütfen er meydanına gelelim.
Güreşe merakınız var mıydı?
Çok meraklıyım, çok çok seyrederim.
Evet, protokolümüzle beraber kura çekimlerimiz olacak.
Siz de güreşir miydiniz gençliğinizde?
Yok vallahi ben hanımdan başka kimseye gücüm yetmiyor.
Yeter hakemin baş pehlivanların listesini alalım lütfen.
<laughs> Evet, uzun ömürler diliyoruz.
Tamamı er meydanına baş pehlivanlar.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Eyvallah. Program.
Güzel tabii. Ben Adana'dan e, şey Çukurova'dan ilçesinden geliyorum.
Evet.
Takip ediyoruz güreşleri.
Güzel bir gün. Katılanlara başarılar diliyorum.
Evet. Siz de güreşir miydiniz gençliğinizde? Var mı güreşe merakınız?
Benim oğlumun güreşe merakı var. Onun için geldik.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Nasıl buldun? Burası eğlenceli mi, güzel mi? Sen güreşçi misin?
Yok, davulcuyum.
Ama davulcusun, güreşi seviyorsun.
Evet.
Bir çal bakalım.
Çok güzel, hayırlı olsun Kozan'ımıza. Böyle bir yere de gerekiyordu yani Kozan için. Hayırlı olsun.
Kozanlı mısınız?
Evet, Kozanlıyım.
Kozanlısınız.
Teşekkür ederiz. İyi bulduk ama yerimiz pek geniş değil. Yani e, sıkıntı çekiyoruz yerden dolayı. Biraz daha büyük olsa iyi olurdu.
Evet.
Yani güzel oluyor ama işte e, işte etkinlik çok şahane, güzel.
Çok güzel, çok.
Evet, çok iyi bir güleşçimizdi İsmet abimiz. Allah nur içinde yatsın.
Teşekkür ederim yeğenim. Çok güzel. Daha bundan güzel olmaz yani. Güzel.
Yani her yıl devam etmeli mi diyorsunuz?
İnşallah. İnşallah edecek zaten.
Siz de gençliğinizde güreş tutar mıydınız?
Çok doğru söylüyorsun.
Tutardınız.
Çok doğru söylüyorsun. Evet.
Yani eskiden köylerde düğünlerden sonra güreş...
Aynen, aynen öyleydi. Köylerde,
Biraz anlatır mısınız? Nasıl olurdu?
Yok, anlatmamıza gerek yok.
Evet.
Geçmişler güzeldi yani. Şimdi daha güzel. Sağ olsun atalarımız, büyüklerimiz.
Evet, şimdi aldığımız habere.
Bizi bugünlere getirdi yani.
Biz çok güzel bulduk. Biz Kahramanmaraş'tan katılıyoruz. Ataspor'a gönül verdiğimiz için ta buralara kadar geliyoruz. Yeşilçayır'da güzel pehlivanlarımızı izlemeye devam ediyoruz. Ailece geldik kendimiz. Kahramanmaraş'tan katılıyoruz.
Evet.
Burada etkinliğe katılan tüm misafirlere ayaklarına sağlık, teşekkür ediyoruz. Size de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun. Nasıl buldunuz etkinliği?
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederiz belediye başkanına. Bu şey Etkinliği yaptığı için tüm şey geçenler, emeği geçenlere çok teşekkür ederiz.
etkinliği yaptığı için. Evet. Devam etmeli mi sizce?
Bence devam etmeli. Benim oğlum da güreşçi, hakem.
Evet. Nereden geliyorsunuz? Burada Kozan mı?
Kozan.
Kozan.
Kozan Feke.
Evet, teşekkür ederiz.
Gelin, neredesin?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Gelin başkanım, buradan ön taraftan gelelim efendim.
Tanıyalım. Ee, Aslında değerlendirmelerinizi
Sayın Özgür Çoban. Kozan Belediyesi Başkan Yardımcım.
İsmim Cengiz Çetinöz.
Evet, dün tanıştık değerli başkanımla da.
Daha çiçeği burnunda diyeceğim bir ifadem olsun.
Buyurun başkanım.
Türk güreşinin e, merkezlerinden biri, atasporumuzun orijinal olaraktan yaşatıldığı bölgelerden birisi Adana'mız ve Çukurova'mız.
Evet. Biraz bastıralım başkanım. on bir numara Özcan Aksoy, hemen fotoğrafa geçelim.
Biz Çukurova'mızın adına e, henüz bir e, ilk defa bölgemizde bir sivil toplum örgütü kurduk.
Uğur, Uğur Ülkegün hemen kurasını.
İsmi de Çukurova Pehlivanları e, Türk Atasporu Güreşi Kalkındırma Derneği olarak kurduk.
Belediye Başkan Yardımcımız Alev Ataş hanımefendiyi biz kura çekimine davet ediyoruz.
E, tabii kapsamını da Çukurova bazında tuttuğumuz için Hatay'dan Mersin'e kadar Adana, e, Osmaniye, e, Hatay ve Mersin dört büyük e, ilden oluşmaktadır.
Buyurun değerli başkan yardımcım. Biraz sert bastıracağız efendim. otuz iki numara
Tabii amacımız bölgemizde bir dönem bu atasporumuzun belirli bir zirve yaptığı dönem vardı.
Uğur İrtegün'ün hemen fotoğrafa geçelim Uğur. Kerem Dede, evet kurasını Feke Belediye Meclis Üyem Sayın Ahmet Arık Beyefendi'yi bekliyoruz.
Maalesef o dönemlerden çok çok daha şu an gerideyiz. Sebebi de şuydu. Birçok kulübümüz vardı.
Biraz, evet Sayın Ahmet Arık Beyefendi pehlivanlarımızın kurallarını çekmeye devam ediyor.
Adana'mızda bile onun üzerinde kulübümüz vardı. Evet. Şimdi e, maalesef Hatay, Osmaniye, Adana ve Mersin'de hiçbir bir liglerde kulübümüz kalmadı.
Kaç numara başkanım? üç numara
Bizim büyük bir e, kulüp arzımız var. Bunu mutlaka bir an önce kurmamız gerekiyor.
Yasin Şahin'in kura numarası.
Ve e, bu derneğimizi kurmamızdaki ana sebeplerden biri de e, bu kulübü kurmak ve Türk sporuna kazandırmak.
Yasin Şahin sekiz numara. Yalçın Sözen kurasını Yal
Dolayısıyla bu işin töresi var. E, bu işin e, tarihten bugüne kadar kültürel bir değeri var.
Yurt Müdür Muavinimiz kurasını çekiyor.
E, bu değeri de yaşatmak istiyoruz.
Mehmet Özkan abimiz çekiyor.
Derneğimizin bu konuda e, yükümlülükleri oldukça fazla. Başlangıcını yaptık. İnşallah bizden sonraki gelecek olanlar bu ata sporumuzu, Türk kültürünü yaşatmaya devam eder.
otuz altı numara Yalçın Yalçın Sözen.
Başarılar diliyoruz.
Hey hey, benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. At kişnemesinden, kılıç sesinden, kargı sesinden, dağlar seda verip seslenmelidir, seslenmelidir. Hey hey, düşman geldi tabur, tabur dizildi, heyecan dizildi, alnımıza kara yazı yazıldı. Küfe icat oldu, mertlik bozuldu, mertlik bozuldu. Eğri kılıç kında paslanmalıdır, paslanmalıdır.
Hey hey, kör oğlum çıkalım dağlar başına, dağlar salına, at sürelim mal yemezin bana. Başım koydum arkadaşın yoluna, heyecan yoluna, başı dost yoluna koyanlardanım, koyanlardanım. Hey hey, Köroğlu döner mi kendi şanından, kendi şanından, çıkarır çoğunu er meydanından. Kırat köpüğünde.